Amazon'da satış yaparken yanlış ürün seçmekten korkuyor musun? 2017'de Amazon yolculuğumun ilk adımlarında ürün seçmek benim için gerçekten büyük bir bilinmezlikti. Herkes gibi ben de ilk başta popüler ürünlerin peşine takıldım. Fakat genellikle aşırı rekabetten ötürü raflarda tozlanan ürünlerle karşılaştım. Bugün bana gelen birçok danışanımın hayal kırıklığı da tam olarak bu. Belki sen de bu benzer durumu yaşıyorsun. Burada yapılması gereken rekabette kaybolmak yerine özellikle insanların ilgi alanlarına, hobilerine odaklanarak fiyat rekabetinde kaybolmak yerine ürünün değerine odaklanmalarını öneriyorum. Bunun anahtarı da yapay zekayla müşteri yorumlarını analiz etmekten geçiyor. Mesela oyuncak kategorisinde dayanıklılık problemi olan bir üründe materyalini değiştirmek gibi. Unutmayın, uzun vadeli sürdürülebilir gelir için sadece trendleri takip etmek yetmez. Değere odaklanmak, analiz ve sistem sizi uzun vadede öne geçirecektir. Peki sen ürünü seçerken hangi kriterlere dikkat ediyorsun? Yorumlarda buluşalım.